Basında bugün bölümümüzdeyiz değerli izleyenler. Bu bölümde de elbette özgür basına yer alan haberleri sizlerle paylaşacağız. Özgür basının bugünkü manşetlerini beraber takip ediyor olacağız. Yeni Yaşam Gazetesi ile başlayacağız. Yeni Yaşam Gazetesi bugün A K P Gençlik Dersi manşetiyle çıkıyor değerli izleyenler. İstanbul'da başlayıp Türkiye'nin neredeyse tüm kentlerine yayılan gençlik eylemlerine odaklanıyor. Yeni Yaşam Gazetesi tüm kentlere yayıldı. Tüm baskı, saldırı ve işkencelere rağmen üniversite gençliğinden tutun da bütün gençlik hareketleri sokaklarda, alanlarda olmaya devam ediyor değerli izleyenler. Yeni Yaşam Gazetesi de bunu haberleştiriyor ve manşete bu şekilde taşıyor. A K P darbe uygulamalarına isyan eden üniversite gençliği ve akademisyenlere saldırıyor. A K P'nin halk iradesine hedef alan antidemokratik saldırı furyasına karşı gençlerin öncülüğünde başlayan eylemler sürüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun seçim hesabıyla tutuklanması sonrası başlayan protesto eylemlerine üniversite gençliği öncülük ediyor. Dün ve önceki günde onlarca üniversitede gençler dersleri boykot ederken birçok kentte de protestolar devam etti. A K P ise gençlere hedef alan saldırılarını yoğunlaştırdı. Eylemlerin yoğunlaştığı üniversitelerden biri de Orta Doğu Teknik Üniversitesi ODTÜ'ydü. Binlerce öğrenci eyleme geçerken polisin sert saldırısı gerçekleşti. Saldırı ve gözaltılara rağmen gençler her yerde eylemde. Dersleri boykot eden öğrenciler mücadelelerine omuz verme çağrısı yaparak seçme ve seçilme hakkını gasp eden tüm antidemokratik uygulamalardan vazgeçin çağrısı yaptı. Gençler üniversite biat etmez derken tüm rektörlerin de kayyım olduğunu vurguluyor gençler değerli izleyenler. Elbette İstanbul'da başlayan eylemler Ankara, İzmir, Bursa, Adana, Antalya gibi büyük şehirlerin neredeyse tamamına, yine aynı zamanda Karadeniz bölgesinde de bazı hareketliliklerin olduğu belirtiliyor değerli izleyenler. Gençler sokaklarda sokakları terk etmeyeceklerini de söylemeye devam ediyorlar. Ama diğer bir taraftan da yine siyasilerin de kendilerine destek vermediği yönünde de bazı eleştirileri de var değerli izleyenler. Dijital medyadan yayınladıkları görüntülerde bu şekilde bir çağrıları da oluyor. Yalnız bırakıldıklarını söylüyor C H P kanadından da diğer siyasi partilerin de kendilerine herhangi bir destek vermediğini belirtmeye de devam ediyorlar değerli izleyenler. Gençler yalnız başlarına kendi örgütlenmeleriyle sokaklarda olmayı sürdürüyorlar. Yeni Yaşam Gazetesi de bu haberiyle, bu manşetiyle elbette gençlerin sesine kulak veriyor. Bir diğer haber ise binlerce gözaltı, yüzlerce tutuklama başlığıyla yer alıyor. Yeni Yaşam Gazetesi'nin manşetinden, ilk sayfasından görülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük operasyona tepki protestoları gerçek, ger- gerekçesiyle bin sekiz yüz yetmiş dokuz kişinin gözaltına alındığı ve bunlardan iki yüz altmışının tutuklandığı açıklandı. Gözaltına alınan ve tutuklanan gençlere işkence yapıldığı belirtilirken hapishanelerde yer sorunu baş gösterdi şeklinde belirtiyor Yeni Yaşam Gazetesi. Zaten daha önce de yer sorunu olduğu belirtiliyordu. Protestolardan önce de üç yüz bine yakın insanın Türkiye ve Kürdistan'da hapishanelerde olduğu belirtiliyor değerli izleyenler. Elbette bu protestolarla beraber iki yüz altmışı aşkın kişinin de tekrardan hapishanelere girdiğini ve bu şekilde cezalandırılmak istendiği belirtiliyor değerli izleyenler. İnsanların hapishanelerde yatacak yer dahi bulamadığı da yine daha önce de haberlerimiz içerisinde yer almıştı değerli izleyenler. Bu haberlerle beraber gençlerin tutuklanmasıyla beraber de bunlar daha çok göz, göz önüne gelmeye başladı. Daha çok görünür olmaya başladı değerli izleyenler. Darbe uygulaması, elli akademisyen açığa alındı. Yine protestolardan biri de akademisyenler de dahil oldular. Akademik protesto, akademik grev çağrısı yapmışlardı. Öğrenciler gitmiyorlar ama akademisyenler de, demokratik ve sol düşünen demokratların birçoğu da akademisyenler de Ee, üniversiteleri boykot ediyorlardı değerli izleyenler. elli akademisyen aynı anda açığa alındı. Bu Türkiye tarihinde bir ilk, ilk defa bu kadar büyük bir rakam tek seferde açığa alınıyor değerli izleyenler. O yüzden darbe uygulaması şeklinde belirtiyor Yeni Yaşam gazetesi de. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın müzik bölümünden elli akademisyen açığa alındı. Binlerce akademisyen de öğrencilere destek verirken uygulama Kenan Evren'in darbe döneminde akademisyenlere hedef alan saldırısını hatırlattı. A K P daha önce bu suça ortak olmayacağız diyerek Kürt sorununda katliam politikasına karşı çıktığı için binlerce akademisyeni üniversitelerden atmıştı şeklinde yine belirtilen diğer bir konu oldu. Eğitim Sen biat etmez başlıklı bir diğer habere de bakalım. Eğitim Sen hakkında üniversite öğrencilerinin akademik boykot kararını desteklemek için bir günlük iş bırakma kararı alması nedeniyle soruşturma başlatılması ve M Y K üyelerine ev hapsi verilmesi birçok kentte protesto edildi. Eylemlerde Eğitim Sen biat etmez başlığı yer alıyor değerli izleyenler. Eğitim Sen'in de elbette bir grev çağrısı vardı ancak üniversite gençliği ve gençler sendikaların hepsinin artık bir grev kararı alması gerektiğini de belirtmişler. Dünkü manşetlerden de size tekrardan paylaşmıştık değerli izleyenler. Gençler üniversitelerde boykot çağrısı alırken sendikaların da yine işverenlere ve işçilere karşı artık bir sorumluluk, sorumluluk sahibi olduklarını ve bu şekilde bir grev kararı ile gençleri destekleyebileceklerini belirtmişlerdi. Henüz herhangi bir sendikanın da bu kararı almadığını da tekrardan belirtmiş ve hatırlatmış olalım değerli izleyenler. Kadınlar barışın öznesi olacak başlıklı bir diğer haberle devam edelim. İstanbul'da yirmi altı Şubat'ta düzenlenen Kadınlar Barışı Konuşuyor çalıştayının ardından Barışa İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi kuruldu. Barışa İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi neden kuruldukları ve kuruluş amaçlarına dair yazılı bir açıklama yayınladı. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın tarihi çağrısının kadınlar için de büyük bir fırsat olduğu kaydedilen açıklamada barışa ihtiyacım var diyenler olarak barış için sorumluluk almak, bu barışın öznesi olmak için yeniden yola koyuluyoruz şeklinde beyan edildi. Yeni Yaşam Gazetesi aslında bugünkü manşetinin birçoğunu İstanbul özelinde başlayıp Türkiye'nin kentlerine yayılan, büyük şehirlerine yayılan üniversiteli gençlerin ve diğer gençlerin değerli izleyenler protestolarını Yeni Yaşam Gazetesi'ne Yeni Yaşam Gazetesi'nin ilk sayfasından manşetinden görmüş değerli izleyenler. Bir diğer haber ise Suriye'den olacak. Hüseyin Kalkan'ın haberi şeklinde belirtiliyor. Suriye'de Alevilerin güvercin tedirginliği. Suriyeli gazeteci Abir Nasah Bilgin ile Suriye'de Alevilere yönelik katliam ve tanıklığı konuştuk. yedi Mart Cuma öğleden sonrasına kadar çok net bilgi alamıyorduk. Çünkü iletişim kurmamız çok zordu. Ama Cuma öğleden sonra videolar gelmeye başladı. Yardım çığlıkları gelmeye başladı. Ama her yerden yardım, yardım çağrıları gelmeye başladı. İnsanlar bölgeye gelen silahlı grupların içinde Savunma Bakanlığı'na bağlı birliklerin olduğunu söylüyorlar. Bundan dolayı Şam yönetiminin katliamı gerçekleşen grupların kontrol dışı oldukları söylemini kabul etmiyorlar. Alevi diyerek öldürüyorlar. Açıklanan son rakam bin beş yüz kişinin yaşamını yitirdiği yönünde. Saldırılar sürüyor. Bu sayı artabilir. İnsanlar kendilerini güvensiz hissediyor ve korkuyorlar. Başlarına bir şey gelirse şikayet edecekleri, onlara muhatap olacak bir kurum yok gibi hissediyorlar şeklinde belirtiyor. Hüseyin Kalkan'ın yaptığı röportaj haber değerli izleyenler. Abir Nasah Bilgin'le yaptığı bir röportaj haberi yer veriyor Yeni Yaşam Gazetesi bugünkü manşetinde. Elbette Suriye'de H T Ş hükümeti devraldıktan sonra, iktidarı aldıktan sonra değerli izleyenler, ilk iş olarak bölgede bulunan diğer azınlık gruplara, Alevilere, Hristiyanlara dönük saldırılar gerçekleşmeye başladı. Önce Hristiyanlara dönük Noel'de birkaç saldırı gerçekleştirdiler. Ardından da Alevilere dönük kapsamlı bir katliam saldırısı gerçekleştirdiler değerli izleyenler. Kadınları, çocukları, yaşlıları fark etmeksizin sivil olan bütün Alevileri hedef almaya başladılar. Yine aralarında üç aylık bebeklerin de olduğu, yetmiş yaşında yaşlı insanların da olduğu kapsamlı bir katliam saldırısı gerçekleştirdiler bütün dünyanın gözü önünde. Ancak herhangi bir tepki de gelmedi uluslararası camiadan değerli izleyenler. Bu saldırılara karşı Suriye'de, Kuzey ve Doğu Suriye başta olmak üzere diğer azınlık gruplar ve diğer e, halklar da bu katliam saldırılarına tepkiler göstermişti. Avrupa'da, Türkiye'de ve Kürdistan'da da elbette Aleviler başta olmak üzere demokratik kitle örgütleri de sokaklara çıkarak hem H T Ş'yi e, kınadılar hem de yine H T Ş'ye destek olan güçleri, A K P'de başta olmak üzere diğer güçleri kınadılar ve artık bir adım atılması gerektiğini belirtmişlerdi değerli izleyenler. Bunu da Hüseyin Kalkan yaptığı röportaj haberde taşıyor Yeni Yaşam Gazetesi'ne. Bir de bir yazı var değerli izleyenler, Ali Adalı'nın yazısı. Ekonomik işgal, işgallerin en tehlikelisi başlığıyla yayınlanmış Yeni Yaşam Gazetesi'nden yine küçük bir bölümü sürmanşetten yayınlanıyor değerli izleyenler. Ekonomik alan üzerinde amansız bir terör ile azami karın birlikte yürütülmesi toplumu bir yandan karın tokluğunu ücretli işçiliğe mahkum ederken diğer yandan büyük kısmını işsizler ordusuna dönüştürür. Düşük ücret köleliği ve muazzam işsizler ordusu azami karın, ulus devletin ve endüstriyalizmin doğal sonuçlarıdır. Kürt toplumu dünyada belki de kapitalist modernitenin talan sistemini kurma, asgari ücretli kadınlar ve erkekleri büyük işsizler ordusuna dönüştürmenin nadir örneklerinden biridir. Komün ekonomisini devlet kapitalizmi ve ekonomisiyle karıştırmamak gerekir. İnsan doğasına ve çevreye en uygun ekonomik birimlerden bahsediyoruz şeklinde yine sürmanşette yer alıyor değerli izleyenler bu yazının bir bölümü.
Komünel ekonomiden bahsediyor. Önemli bir yazı değerli izleyenler. İlerleyen saatlerde yine medya haber ekranlarından vakit buldukça yazının belki diğer devamı da sizlerle paylaşılır değerli izleyenler. Şimdi Yeni Özgür Politika'ya bakalım. Yeni Özgür Politika'da bugünkü sayısında elbette yine İstanbul'da devam eden eylemleri kaleme almış değerli izleyenler. Manşetine bu eylemleri taşıyor. Manşette ise açık işkenceye korsan doktor başlığı çıkıyor manşetiyle Yeni Özgür Politika gazetesi değerli izleyenler. İstanbul'da yer alan eylemlere ilişkin bir e, görüntü de paylaşılıyor değerli izleyenler. Polislerin, Türk polisinin halka, gençlere dönük işkenceye varan saldırıları taşınıyor. Yeni Özgür Politika'nın manşetine bir gencin de gözünden yaralandığı görülüyor değerli izleyenler, atılan manşetteki fotoğrafta. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra başlayan protestolara yönelik polis şiddeti giderek artıyor. Yoğun plastik mermi ve gaz kullanan polis eylemlere katılanlara ve gözaltına aldıklarına işkence yapıyor. Gazetemize konuşan gençler ağır işkencelere, cinsel saldırı ve tecavüz tehdidine maruz kaldıklarını anlattı. Marmara Üniversitesi'nde okuyan yirmi altı yaşındaki öğrenci Bozdoğan kemerinde polislerin kendisini tekme ve yumruklarla darp ettiğini belirterek sürekli kafama ve yüzüme vuruyorlardı. Polisler yüzüme gaz sıktı, kaburgama tekmeler attılar. Sonra beni bıraktılar. Yerdeyken hadi kalk lan neden gitmiyorsun diyerek dalga geçip vurmaya devam ettiler. İstanbul Üniversitesi öğrencisi bir kadın ise gözaltına alındıktan sonra Gayrettepe Polis Merkezi'nde ağır işkenceye maruz kaldı. Fotoğraflarda alnında ve yüzünde yaralar olduğu bir gözünün ise tamamen morardığı görülüyor. Plastik mermiyle gözünden yaralanan bir erkek öğrenci de hastaneye götürülmeden saatlerce bekletildi ve gözaltında işkenceye maruz kaldı değerli izleyenler. Genç hakkında kısa bir bilgi vermek istiyoruz değerli izleyenler. Gencin e, sağlık durumunun iyi olmadığı, hatta dün de ameliyata girdi değerli izleyenler. Ameliyat oldu gözünden, ancak gözünün görüp görmeyeceği hakkında da tam olarak detaylı bir bilgiye de ulaşılamadı değerli izleyenler. Bir gözü e, tamamen e, kaybetmiş olma tehlikesiyle karşı karşıya fotoğrafta görünen gencin değerli izleyenler, kısa bir bilgi olarak tekrardan size aktaralım. Yine elbette buradaki gençlere dönük işkenceye de dair de bazı bilgiler de veriliyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve Gayrettepe Polis Merkezi'nde kadınların erkek polisler tarafından cinsel tacize uğradığı ve tecavüzle tehdit edildiği bildiriliyor. Özellikle yaşları on sekiz yirmi beşe geçmeyen kadınlara ağır düzeyde şiddet uygulanıyor, çıplak aratma dayatması yapılıyor. Korsan muayene. Gençlerin avukatları gözaltındaki kişilerin hastanelerde muayene edilmediğini, doktorların emniyet birimlerine getirildiğini ve işkence izlerinin tespit edilmemesi için raporların eksik düzenlendiği söylendi. Baronun talebine red. İstanbul Barosu tarafından işkence iddialarına kayıt almak için bir heyet oluşturuldu. Polis merkezlerinde gözaltında bulunanlara yapılan muameleyi gözlemlemek için emniyet birimlerine giden avukatlara ise izin verilmedi.
Cezaevinde işkence aldılar. İzmir'de katıldıkları protestolar sonrası gözaltına alıp tutuklanan on kişi götürüldükleri Menemen T tipi cezaevinde işkenceyle karşılandı şeklinde belirtiliyor değerli izleyenler. Yalnızca sokaklarda değil elbette, götürüldükleri emniyet binalarında ve hapishanelerde de gençler işkenceye maruz kalıyorlar. Bütün dünyanın gözü önünde bu saldırılar gerçekleşmeye devam ediyor. Avrupa Parlamentosu'ndan, Birleşmiş Milletler'den aslında bu saldırılara karşı bazı söylemler de oldu, bazı açıklamalar da oldu. Bunlar kınandı, bunların yapılmaması gerektiği belirtildi. Yine başka ülkelerden de, farklı isimlerden de, akademisyenlerden de, siyasetçilerden de açıklamalar geliyor. Ancak yeterli bir düzeyde tepki de gelmiş değil değerli izleyenler. Şu ana kadar iki yüz altmışın üzerinde gencin tutuklandığı belirtiliyor. Yine bunun iki binden fazla kişinin de gözaltında tutulduğu, gözaltında olduğu belirtiliyor. Bunların kaç tanesi yaralı, ne kadarı işkence gördü, bunlar ise henüz kayıt altına alınmış değil değerli izleyenler. Bunu da tekrardan belirtmiş olalım. Kürt sorunu değil, Türk sorunu başlıklı bir haber daha paylaşacağız değerli izleyenler. Avrupa Birliği Türkiye Orta Doğu ve Kürtler Konferansı'nda konuşan Wageningen Üniversitesi'nden Joost Jongerden, Türkiye'deki sorunun adlandırılmasına karşı çıkarak Türkiye'de Kürt sorunu yerine yüz yıllık bir Türk sorunu var. Bizim bunu konuşmamız ve tartışmamız gerekiyor dedi. Umut Hakkı pazarlık konusu değil. Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Mazlum Dinç, Umut Hakkı'nın pazarlık konusu olmadığını belirtti. Dinç, Sayın Abdullah Öcalan'ın inisiyatif aldığı bu süreç son şans olabilir. Bu sürecin sürmesinin temelinde Öcalan'ın özgürlüğü yatıyor dedi. İmamoğlu'na iktidar sopası. DEM Parti Eş Başkanı Tuncer Bakırhan, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla hukukun ortadan kaldırıldığına dikkat çekti ve ekledi. on altı milyonluk bir kentin belediye başkanı, hukuk sopası ise hukuk sopası ile terbiye edilmek isteniyor. Hukuk araçsallaştı ve iktidarın elindeki bir sopa haline geldi şeklinde belirtmişti Tuncer Bakırhan. Yine bu gösterilere de gençlerin öncülük ettiğini söylemeye çalışmıştı. Burada değerli izleyenler, medya haber ekranlarında katıldığı özel programımızda. Müzakere, mücadele iç içe başlıklı bir diğer haberde ise akademisyen Can Yasin Sunca ise fark ortadan kalktı ama farkı ortaya çıkaran sorunlar olduğu gibi duruyor. Hatta daha da ağırlaştı. Mücadele müzakereyi gerektirir. Müzakerede mücadelenin sonuçlarının garanti altına alınmasını. Ama bu ikisi beraber işletilmediği sürece sadece müzakere rehavet getirir şeklinde belirtiyor değerli izleyenler. Akademisyen Can Yasin Sunca devam eden sürece ilişkin aslında kısa bir açıklama yapmış oluyor. Bu konuda yine temkinli olunması gerektiği belirtiliyor değerli izleyenler. Bir de Evrensel Gazetesi var. Evrensel Gazetesi de elbette e, yine İstanbul'daki gözaltıları taşıyor manşetine değerli izleyenler. Ancak bir haberle başlayacak. Manşetten gördüğü bir haber. Pegasus Hava Yolları Erdoğan'ın kanatları altında Sabancı'ya kırk dört uçak devletten manşetiyle çıkıyor Evrensel Gazetesi.
Ali Sabancı'ya ait Pegasus yüz uçak aldı. dört nokta dört milyar dolar değerindeki kırk dört uçak teşvik ve vergi indirimleriyle devlet kasasından karşılandı. Uçak alımı Erdoğan'ın Ali uçak alacak mısın diye sorması da gündeme gelmişti. Sabancı ise yüz uçak siparişi daha verdi şeklinde belirtiyor değerli izleyenler. Bu da bir diğer haber olacak. Evrensel Gazetesi'nin aktardığımız, elbette Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz yaşanmaya devam ediyor değerli izleyenler. Dövizde dalgalanma sürüyor. Halklar Ramazan sofralarını dahi kuramaz hale gelirken diğer taraftan işte beşli çeteler ya da diğer e, sermayedarlara A K P iktidarı tarafından bu şekilde hibeler veriliyor. Onlar daha da zenginleşirken halklar yoksullaşmaya devam ediyor. Evrensel'in taşıdığı manşette aslında buna ilişkin bir manşetti. Şimdi e, medya köşesi bölümümüzde devam edelim.